Herkese merhaba. Kanalımıza, bahçemize, videomuza, seramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi salatalıklara bakım yaparken hep çok sık gelen bir soru vardı. Salatalığımın üzerinde çok çiçek var ama bu çiçeklerin yarısı dökülüyor ve salatalığa dönüşmüyor diye. Bununla ilgili kısa bir video çekmek istedim sizlere. Şimdi öncelikle bu salatalıklarda her çiçek çıkmaz. Bazıları dişi, bazıları erkektir. Doğası gereği bu şekilde yaratılmışlardır. Ve dökülecek olanlarında salatalık bitkisine, genel olarak bitkisine faydası vardır arkadaşlar. Hangi çiçekler dökülecek, hangileri kalacak derseniz şurada iki tane bir çiçek var. Bakın gördüğünüz gibi hemen çiçeğin alt kısmında sap görünüyor. Bunlar salatalık olmayacak olan çiçeklerdir. Çiçeğin alt kısmında bakın mesela bu var. Bunun çiçeğin hemen alt kısmında burada da var. Şu var mesela. Salatalık, küçük bir bebek salatalık görüyorsanız o salatalık olacak demektir. Şu salatalığın olduğu yerde herhangi hiçbir şey yoksa, bakın şuradaki gibi normal bir bitki sapı varsa onlardan salatalık olmayacaktır arkadaşlar. Bakın mesela burada da var. Bu çiçek, bunun çiçeği buradaki çiçekten daha küçük. Fakat altında sebzesi var. Hemen burada da bakalım. Bunları biz bu arada bugün ben ipe sardım. Bakın burada hiç daha çiçeği açmamış ama altında hemen salatalığı var. Yani daha çiçeği açmadan aslında belli oluyor salatalığın çiçeğin salatalık olup olmayacağı belli oluyor arkadaşlar. Bunlar da bizim bu senenin ilk salatalıkları. Biraz daha büyüsün. Böyle bekliyoruz. Şuradakini göstereyim. Bakın burada da görüyor musunuz? Yine şu arkada bir tane var. Onu göstereyim, yaprağı açık. Daha çiçek hiçbir şekilde yok. Açmamış ama salatalığı var arkadaşlar. Mesela burada aslında çok fazla açılmış bir çiçek varsa onun salatalığı olmayacağı anlamına geliyor. Bir de salatanın ucunda daha çiçeği var. Çiçeği burnunda salatalığı da burada görebilirsiniz. Şurada da böyle. Böylece size bir salatalıkta, çiçeklerde hangi çiçekte salatalık çıkar, hangisinde çıkmazı göstermiş oldum. Görüyorsunuz daha çiçek çıkmadan, açmadan altında salatalık sebzesi bulunuyor. Burada da var.
Bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.